Evet, ben de Gerek solucan abi çıksın ya kadar yapıştır abi.
Solucan mı attın?
Ee, solucan var.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Atatürk Barajı'ndayız. Ee, hem bir gece kamp yapacağız hem de tabii sazan avı. Sazan avı keyif aldığım bir av. Çünkü hem oltaları sallayıp hem oturup çayını demleyip yemeğimizi pişirmek için geniş vakit oluyor. Yani maksat, asıl maksat doğada vakit geçirmek. Bölgemiz de güzel. Daha önce de gelmiştik. Tabii çok o zaman verim alamadık ama şu an tam sazan, sazanın gezdiği vakit. Kış ayındayız. Buranın balığı da özellikle büyük balığı kışın gezer. Yani şu an için hem yerimiz hem olduğumuz ay hem kullandığımız malzemeler sazan için birebir. Bir de üç dört kişiyiz. Hepimiz de yeterince olta attık. Yani inşallah boş gelmeyiz. Sazan avcılar için ve bizim için rastgele.
Bizi düşünmüyor musun?
Tabii o yemek konusunda bize nispet yaptı. Biz de çay konusunda.
Yeni yemek yaptınız.
Saç kavurma.
Saç kavurma.
Ya o öğlen bir atıştırdı öğlenden sonra. Akşam oldu biz yemedik tabii. Akşam oldu midemiz kazınıyor. Ahmet abi de ağırdan alıyor tabii, kendisi tok ya. Yemin Tercan abi de açlıktan öldük.
Hiç deme ki. Ya benim karnım tok, bu garibanlar açlıktan ölmüştür.
Evet. Yok bu etin iyi kızarması lazım. Yok yağın iyi erimesi lazım.
He.
Yok şunun olması lazım.
Yok ben. Onu çok güzel yapıyor.
Yok güzel yapıyor vallahi.
La yapıyor ama böyle var ya. Yavaş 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 yapıyor.
Ben bu saate kadar herhangi bir balık çekemedim. Ahmet abi balık çekti. Tabi biraz uzak olduğu için kameraya alamadım bunu. Şu an onun yanına gidiyorum. Tabi akşam yemeğini yiyeceğiz. Akşam yemeğinden sonra tekrar oltaların başına geleceğim. Yani bu saate kadar zil dahi oynamadı. Solucan, midye, küspe hiçbirine balık gelmedi. Sadece Ahmet abi bir tane midye ile aldı. Bakalım şimdi gideyim de o balığı bir görelim. Nasıl bir balıkmış. Şu ışık görünen yer Ahmet abi. Ahmet abinin yakaladığı balık burada. Bakalım nasıl bir şey. Evet, halen canlı. üç kilo kadar var. Güzel bir pullu sazan. Hadi git bakalım. Bugün menüde köfte var. Her zaman saç kavurma olmaz. Ahmet abi alışmayın diyor. Sonra ters yapıyorsunuz diyor.
Kötü alışıyorsunuz.
He.
<laughs>
Olmasını zapt olmaz abi.
Sonra baş edemeyeyim diyor sizin de. Bugün köfte yaptı.
Hiç baş edemiyorsun.
Ya hakikaten de hemen bizi karalama.
Abi o değil. Olta aynı olta. Yem aynı yem.
Yani.
Ha şu sırrı söyler misin yani? Sen balığı geçen sefer de sen çektin, bir çekemedik.
Ben geldiğim zaman o oltalarımı okuyorum abi.
Sen tılsımlı mısın ama hayırdır? Okuyor mu?
Tabii. Özel özel bir duası var.
Ne okuyorsun? Sırrın
Ben size söylesem siz bana bırakmazsınız.
S- bize söylemez misin?
Mümkündür abi. Nasıl ki saç kavurmada özel yemeğin özel sosu, gizli sosu var.
Hmm.
Bu, bunun özel bir duası var kız. Hacı biraz kocanın yanına gidin, koca size de bir yer alsın.
Vallahi yani vallahi tebrik ediyorum seni. Geçen sefer de sen çektin, bu sefer de sen çektin.
İnşallah bu akşam
Ya daha gece uzun. Bakalım belki biz de çekeriz ama.
tabii zamandan çok.
Sana kaçta vurdu?
Bize ikiden sonra, ikiden sonra olur.
Yani bu işin püf noktası sende.
Tabii.
Ya olta aynı olta, yem aynı yem ama biz çekemiyoruz, sen çekebiliyorsun.
Abi işte diyorum ya bak. E, dilinden anlayacaksın. Dilinden anlayamazsan bu iş biraz zor.
Neyse bir dahaki bir dahakine oltalarımı sana attırayım. Belki bir faydası olur.
Gelirken bol bol dua edeceksiniz. İnşallah boş gitmeyiz diye.
<laughs> Tamam, bir dahakine deneriz.
İlk defa bu kadar geliyorum.
Niye ki?
Oraya gittim, buraya geldim, bu tarafa gittim.
Ha. Ya mesafe uzak.
Bir tane bardağına mı?
Niye bu senin? Kaşık içindeydi.
Demek Tercan abiymiş.
Valla kaşık içinde olunca ben direkt senin sandım. Şimdi yemeğimizi yedik. Çayımızı demledik. Bizim oltalarda hareketlilik yok. Karşıda işte Ahmet abi bir tane gündüz akşama doğru bir tane üç kilo yakın bir tane pullu aldı. Pullu sazan. İşte Tercan da az önce bir tane çekti. O da üç dört kilo var. Bakalım inşallah bize de denk gelir. Denk gelmezse de oltalarda da bir hareketlilik olmazsa işte geceye doğru çadırımızı kurup artık buranın tadını çıkarmaya başlayacağız. Yani vurup kafayı yatacağız. Ama hareketlilik olursa da oltalarda artık sabaha kadar uyku yok. Bakalım. Rastgele. Muhtemelen ufak bir balık. Yemi tam ağzına alamıyor.
Niye koysa dalga geçiyor. Aldım işte.
Geceye yaklaştıkça balık çıkmaya başladı. Şunu küspeyle aldım. Kamera biraz uzak kaldığı için çekim yapamadım. Yani biraz küçük gelebilir ama kameradan. Bu limit üstü bir balık. Bir de bu gecenin ilk balığı. Bunu salmayacağım.
Bu benim çektiğim balık.
Bakayım burada sizlerken sabaha kadar hiç
Ah. Şu iki balık. Gelin bakalım. Bunu Tercan abi çekti. Bunu da Ahmet abi çekti. İkisi de aynı boyda. üç dört kilo var her biri. Gece de başka çekemedik. Güzel balıklar, fena değil.
Ne?
Şimdi ne var menünün, ne çıktı torbada?
Torbada zeytin, peynir, domates.
Domates, peynir.
Bundan sonra limon, biber.
Yeter.
Diyorum buna balık çek memnun olursa olsun. Dedi kaç tane dedim üç tane olta atarım yeter. Çanta doğru olta belki on beş yirmi tane. Dedim üç tane ben atacağım. Dedi sen her zaman üç tane mi attın dedim he. Ya atıyorum ama yani buradan ya şişe kadar atıyorum yapmıyor. Yeter diyorum ki sana balık çekmeyeyim ha. İkisini böyle attım bir tanesi böyle siyah sıfır attım. üç metreye var ya sudan.
Ya paralel.
He.
Dedim ki ola böyle çıkmıyor, bu bir daha bana demek ki balığa gidelim. Yok düşün üç metredekinden yok orada bir saat geçmedi. Kaldırdı böyle bir vurdu. Balığı çekiyorum ama balık biliyorum ki çok büyük. Yavaş yavaş çek bırak çek bırak. Ha kurtul ha git ha git ha git.
Gitmez.
Ya kurtulmadı balık. Hızlı hızlı çekim de kurtulmuyor. Yavaş yavaş çekim de kurtulmuyor. O da daima diyor ay yavaş çek ay yavaş çek. Dedi bunun huyu böyledir. Hızlı hızlı çekeceksin balık.
Demek adamın nasibine yazılmış abi.
Lan ne yaptı balık kaçıramadı. İpi bırakıyorum gidiyor. Ha kurtul ha kurtul ha. Çekiyorum balık yine üzerinde. Çıkarttım yedi kilolu bir sazan aynı torpido gibi. Baktım getirdi torbasını içine biraz sürdü. Ağzını kapattı dedi. Gidek mi? Ne diyeceksin dedim gidelim. Üç tane oldu. Kısmet olursa var ya.